Öbür yoldan gidiyorduk biz. Bu yola gel. <laughs> Şaşırdık sanki, böyle buradan geçiverdik. Bura uzak, uzak değil mi?
Ya uzak bir de çok
Selam arkadaşlar, kanalımıza ve Akçay'ımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinizin kandilleri mübarek olsun.
Evet, hayırlı kandiller cümleten.
Hayırlı kandiller hepinize. Rabbim kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa önünüze çıkarsın inşallah hepimizi. Böyle yani bizim işlerimiz vardı. Biraz da bir hava alalım diye düşündük arkadaşlar. Öyle diye çıktık eşimle. Hem balık alalım dedik. Bugün balık yiyelim dedik. Kardeşimin oğlu geliyormuş. Ömer Şamil de onu karşılamaya gitti. Elinde köyden yine gelen malzemeler varmış. Çörektir, odur budur. Ondan sonra ay araba bu yana dönüyor sandım. Böyle yani arkadaşlar. <clears throat> Bak buradan aldı kuru fasulyeyi Tarık, Şamil. Hakan'dan nasıl güzel. Bak bu ev kiralık kiralık. Satılığa çıkmış şimdi. Dediğim gibi dün akşam canlımız sabaha kadar canlı yaptık.
Herkes.
Çok da güzel oldu. Bizimle beraber kalan dostlarımızdan Allah razı olsun. Bizi sevenlerden Allah razı olsun. Öyle yani arkadaşlar. Hepinizin kandilleri mübarek olsun. Allah'ım nice güzel kandillerimiz olsun. Sağlıklı kandillerimiz olsun inşallah. Bayramlarımız olsun, üç aylarımız olsun. Ay ne güzel burası böyle. Pilav. Çay da olsa çay içerdik değil mi Hüseyin? Çay yok herhalde. Abla çay var mı? Abla çay var mı? Ay o olsaydı otururduk. Çok güzel yani oranın çayı, havası. Pilav şeyi koymuşlar şöyle. Ama sadece pilav var ya. Çay olsaydı bir bardak çay içerdik. Neyse. Ay. Şöyle bir gezelim dolaşalım dedik valla. Ay saçım başımı önüne getirmiş saçı diyorlar. Deme böyle. Ha. Getiririm getiririm size ne. Kıdırıyorlar. Liseli öğrenciler önüne saçı getirmiş. <laughs> Aa kiralık diyor şeyi. Şş. Bak. Dur bakalım arkadaşlar.
Tarık sadece sana bir ilaç gönderdi.
Tane, iki tane göndermiş. Bir fotoğrafını çekmiş. Bir şey çekmiş.
Bir de kar sulandıcı gönderdi.
Evet.
Aldık hepsini işte. Neyse. Arkadaşlar şöyle işte Allah önce eczanemize gittik. Tarık'ın Hüseyin'in dişi ağrıyor. İlaç aldık. Arada arada yokluyor Hüseyin'i. Ay çok kalın giyinmişim. Bugün hava güzelmiş. Yağmur çiliyor şöyle. Ondan sonra.
Sonradan yumuşadı ama.
Değil mi?
Yağmur çileyince yumuşuyor.
Ay bayağı aşağı geldik Hüseyin biz, değil mi? Sahilde mi?
Kabak çekirdek alacağım diye indik.
Evet, kabak çekirdeği çok güzel oranı. Yemelere doyamıyorsun. Tarık aldı da güzelmiş. Akşamlar çitliyoruz çayın yanında. Ne güzel oluyor. Süt.
Migros'tan doğal versene.
Migros'tan ben sevmiyorum. Şu burası elde kavruluyormuş hayatım. Ondan seviyorum. Balık orada gelirken söyledik. Temizlensin diyerekten arkadaşlar.
Aa, bulmuşlar balık
Bağrı. Evet, balığımız var orada. Ama arka taraftan gidelim. Orada daha yakın.
Ya şu.
He? Arkadan gidelim. Yarım kilo barbun istedim. Bir kilo nedir Hüseyin? Hamsi. Şamil hamsiyi çok seviyor. Tarık barbunu seviyor. Yelda hepsini seviyor. <laughs> Biz hepsini seviyoruz. Hiç problem olmuyor. Burası değil mi ya?
Burası olur daha aşağıda ya. O söylüyor sana ya.
Aa! Ay biz ne kadar çok. Hüseyin.
Daha aşağıda götürüyor.
Ay uzak. Evet. Çok geldik ya.
Çekirdeği
Aa, şurası işte.
Daha da gideceğiz neresi var şurası?
Aa, zaten sahile geldik be yavrum.
Daha gideceğiz işte.
Ana. Osman kasabımız burada, laf edenler. Osman Kaşap, Osman Kaşap burada. Belki uğrayabilirim. Çocuklar yeni olmuş. Bir sorsak mı, ne yapsak?
Islak sucuk. Ağır basar bu.
Lezzetli oluyor ama.
Ağır basar ağır.
Tamam, lezzetli oluyor hayatım. Ben öyle seviyorum.
Lezzetine para şey yapıyor. Nasıl?
Evet.
Fazla tutuyor.
Tutarsa tutsun. Abi. 200 lira.
Bak daha gideceğiz.
100 lira fazla. Aha ya oğlum, aha burası işte. Aha oğlum. Oğlum burası ya. Ay dur.
Geç geç geç.
Geç mi dedi?
Ya yaya geçti beklese.
Ha.
Çarparsa kendi bilir.
Olur Hüseyin. Olur.
Öyle
Ha burası işte. Kabak çekirdeği buradan alıyorum ben. Arkadaşlar çok güzel, lezzetli oluyor. Heh. Aha burada bak. Kendisi kavuruyor, poşetlere koyuyor. Lezzeti çok güzel.
Buyurun.
50 lira değil mi?
Hayır, 100 lira, 100'er lira mı?
Aa. Bir tane <laughs> alalım o zaman.
50 ya bunun.
Hep o 100 liraydı. Bir de 50 liralık paketler.
Ne alıyoruz biz hayatım şimdi?
Hünnap.
Hünnap alıyoruz arkadaşlar. Nohut aldık. Kabak çekirdeği aldık. Nohut bak burada da haleplebimiş o. <laughs> Nohut kalmamış, sonunu ben aldım.
Bu ne ki bu?
Bilmiyorum ki, yeme bakalım.
Bu ne?
Hangisi abi? O tarhana.
Aa, nasıl tarhana öyle?
O Malatya tarhanası.
Değişik tarhana.
Allah Allah, nasıl pişecek bu?
O mu? Kaynatıyor onu.
Normal aynı işte.
Aynı normal tarhana yapar gibi. O da
Ne kadar kilosu? Ha. Şöyle bir pişirimlik şöyle koysana, merak ettim. Şöyle koy birkaç.
Ya evde
Şöyle poşet var mı? Verelim.
Poşetini şey yapalım.
Ha, tamam dur. Bir çorba olsun değil mi?
Aynen aynen.
Ha, babanı tanıyoruz biz zaten. Ah, bir çorba yap. <laughs> Teşekkür. Deneyin de daha fazla alırım. Teşekkür ederim.
Evet, evet.
Tarhana da aldım hadi.
Hayırlı kandiller olsun.
Hadi kocacığım gel. Tarhana da aldım. Malatya mı dedi o? Malatya taranasıymış. Değişik bir şey. Bakalım yapacağım. Ağzını bağla onu.
Bağladık ya.
Ha tamam. Ağzını bağla. Hütnap aldı. Hütnap. <laughs> Bu neydi? Ha, nohut. Çekirdek nerede? Sende mi? Ha, İlaçın içine mi koydun?
Ne yapayım? Aa, koydum.
Ha tamam.
Ama çekirdek çok para istiyor ya. Niye öyle?
Ya çekirdek aslında yanlışı var onun. 50 liradı da bir dahakine geldim babasını da düzeltiriz herhalde. Şuradan şey alsak ya, püftürü püftürü püftürü. Gel. Niye biz buraya gelmiş gene şeye çıkmıyoruz hayatım, sahile? Bir hava alalım şöyle, deniz havası.
Sahilde yukarı çıkıyor ya.
E tamam.
Balık almak için yukarı çıkıyor ya.
E ondan sonra ineriz aşağı onu diyorum. Neyse. Sen nasıl dersen.
Hayır. Sen sigaramızı içeriz. Balığımızı alırız, eve gideriz abi. Yeter. Akşam oldu.
Neyi yeter?
Kandil.
Kandil bugün. Helva kavuracağız bugün inşallah. Hadi bakalım. Kasabıma geldim arkadaşlar.
478 lira.
Tamam. Sucuk aldım. Yeni yapılmış. Çok severim yeni yapılmış. Şöyle. Köy tavuğu yine var herhalde. Ne kadarmış? Bu?
O bizim şu an müşterimizin istediği bir tavuk. Erpiliç getiriyor onu.
Ha.
Bolca'dan geliyor.
Bir tartsana ne gelecek?
84 lira.
Tart bakalım o tavuğu da ne gelecek. Devamlı da sizden yiyoruz sucuğumuzu, etimizi. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar efendim.
Hadi hayırlı kandiller abicim.
Hayırlı olsun.
<clears throat> Hadi yürü.
Aldım evet. Helal aldım.
Köy tavuğu aldım bir tane. Bir tane de sucuğumuzu aldım.
Şey,
Ay sonuna kadar yeter bize. Büyük bayağı bir tavuk. İkiye bölmem gerekiyor.
şey kapatayım ki acaba ya?
Ha?
Balıkçı kaçta kapatıyormuş ki?
Bir de balığımızı alalım. Ondan sonra geçelim kolamızı, ekmeğimiz. Ekmeğimiz de var. Ha, gene. Ay.
Balıkçı diyorum kaçta kapatıyormuş sonra.
Ay oraya gidiyoruz ya işte. Daha erken ya. Bugün salata balık var arkadaşlar. Güzel bir salata yanına balık. Daha ne olsun. Çorba yapmayız herhalde ya. Balık fazla ya, değil mi? Belki de yaparız, isterlerse yaparım yani. Belli olmaz. Seviyorlar önden çorbayı. Hüseyin her gün der balıkla kuru fasulye yiyelim der. O çok sever bu. Ben de <laughs> şey yapmam. Pek aramam ben balığın yanında. Kuru soğan olsun yeter bana. Bir şey aramam. Ama salata güzel gidiyor tabii. Salatalık malzememiz hepsi var. Güzel bir salata çıkarırım. Ay arkadaşlar ileride oturunca görüşelim hadi bakalım. Uy. Arkadaşlar dolandık dolandık alacaklarımızı aldık. Şöyle oturup çayımızı içelim şurada. Çay yerimiz burası ama sahile denizi gösteremedim size. Çıkmadık oraya. Bayağı yukarıda. Oturalım. Simit kalmamış, görüyor musun? Simit, poğaça bir şey kalmamış. Burada çay, simit keyfi güzel oluyor. Hüseyin çay şeyin yanına poğaçadan simit aldı. Seviyoruz burada çay simit yemeği. Şöyle. Kocam da burada arkadaşlar. Alacaklarımızı da aldık şöyle. Daha balığımız temizleniyor. Tavuğu böyle büyük aldım arkadaşlar. İki kere de anca yeriz. Çok güzel ama. Çok güzel. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar biz dışarıdan geldik. Geldik ama çok güzel sürprizlerle karşılaştım. Şöyle kargoyu hemen sizden önce ben açtım. Bana kargo geldi. Kimden geldi? Oğlumun kız arkadaşından, Tarık'ın kız arkadaşından geldi. Teşekkür ediyorum buradan ona.
Elazığ'da.
Ceren'cim Elazığ'dan geldi. Elazığ mı? Ha, Elazığ'dan gönderdi şöyle.
Elazığ'dan geliyor.
Ceren'cim seni çok seviyorum ve öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kandillerini kutluyorum canım benim. Çok teşekkür ederim.
Ne zahmet etti kızım ya.
Evet ya, bayağı çok çok. Şöyle arkadaşlar ne yollamış bana? Şöyle eşortman takım göndermiş şöyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle bu üstü. Gri. Çok severim griyi. Ondan sonra şöyle altı. Gördüğünüz gibi. Dur oğlum. Bu takım böyle. Bir tane de siyahını göndermiş böyle. Böyle arkadaşlar altının pantolonu. Çok severim böyle bol pantolon. Yazın hele çok kumaşı çok değişik güzelmiş.
Evet, kumaşı.
Onunla evet kumaşları güzel. Böyle bir tane üstüne tunik takım bu da. Siyah bu da göndermiş.
Bu yani değil.
Ondan sonra böyle bir tane güzel çok yeri çok güzel tunik bordo kazak göndermiş arkadaşlar şöyle. Çok güzel. Ay gelinim benim göndermiş. <laughs> Allah razı olsun. Şöyle bir tane de kışlık kazak göndermiş bana. Ondan sonra başka ne göndermiş arkadaşlar?
Gel, gel. Haydi.
Böyle iki tane de şal ama şalların yerleri o kadar güzel ki bugün akşam namazda namaz kılarken bir tanesini takacağım arkadaşlar.
Gel. Haydi.
Çok güzel ama şal göndermiş böyle. Büyük yani. Şal olarak göndermiş. Ben de çok şöyle şuna bayıldım. Ona da çok bayıldım da şuna da çok bayıldım. Çok güzel. Teşekkür ediyorum buradan. Çok teşekkür ederim. Çarşıdan geldik arkadaşlar. Alacaklarımızı aldık. Şöyle hemen deli gibi kargoları açtık. <laughs> Ha bir de parfümüm var arkadaşlar. Bir de parfüm göndermiş böyle. Ama çok harika değişik. Değişik kokuyor. Bir tane bugün parfüm gördüm. Hüseyin de diyor kalbim ne kadar temiz diyor. Vallahi çok temiz dedim benim kalbim dedim. Niye biliyor musunuz? Parfüm baktım alem mi almayayım? Alem Hüseyin dedi bir sürü parfümüm var Hatice dedi. Yukarı yatak odasında ayrı burada ayrı dedi. Burada 3 tane var. Günlük hemen çıkarken sürüverme. Yukarı odamda da var arkadaşlar. <coughs> Yatak odam aynanın önünde de var.
Ben şu kuaförü çıkar.
Dedi ki Hatice hadi dedi boş ver filan dedi. Tamam kocacığım dedim. Aa gidiyor yürü. Çıktı oraya. Ondan şeye koyuver o balığı al da.
Gel, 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 gel. Bak bana, bak bana, bak bana, bana.
Ondan sonra almamıştım.
Bana bak bana.
Buna bak çok güzel kokuyor.
Ne yapıyorsun sen? He?
Birazcık kokusuna baktım da ay. Teşekkür ederim Ceren'im. Canım benim, öpüyorum seni buradan.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen?
Öpüyorum kocaman. İnşallah Ceren bize gezmeye gelecek.
Ne yapıyorsun sen?
Hayatım şunları getir bana, neler almışık. Kediyi bir bırakır mısın? Şunları al da.
Şurada yatışa baksana. Bak annesi bak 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 annesi bak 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 bak.
Anam gel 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 gel. Gel anneciğim gel.
Gel.
Ay ay tamam.
Sen gel gel.
Tamam. Anam pamuğum pamuğum tamam, Çiko'mu da seviyor.
O da kıskanıyor. <laughs>
Çiko'mu da seviyor. Pamuğumu da seviyor.
Hadi ver pamuğu sen bana. Ver annesi.
Pamuğu al pamuğu.
Ver annesi sen pamuğu bana.
At yere.
Gel gel.
Pamuğu al bir.
Seni buraya yukarı koyalım.
Hı.
Çiko tamam.
Tamam Çiko, tamam, seni seviyorum ben. Gel.
Seni seviyor anne.
Gel yanıma. Koş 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 Çiko. Hayatım şunları al.
Sen ne istedin ben?
Benim oradaki çamaşır odasının oraya şöyle koy şeye vırıştırmadan. Onları şöyle koy bana. Bir poşeti de koyalım. Neler almışık bir gösterelim. Şöyle kasa BİM'e nereye girdik biz be? 101'e girdik arkadaşlar. Şöyle kasa arkası varmış. Bayağı 2, 4, 6, 8 tane kedi maması aldım orada.
Kedi mamalarında. Kaç tane aldın sen kedi maması?
Şöyle o kasa arkası aldım yarı yarıya. 210 liramış. 200 lira, no 100 liradan aldık. İyi oldu. Şöyle şu ekmeklerimizi al hayatım da oraya da astırıver. Al. Ondan sonra daha neler almışık? Yumurtam azdı. Yumurta aldım şöyle ek olarak. Dur bir pamuğum, dur bir anne. Ondan sonra şöyle 2 paket ciğer aldım arkadaşlar. Tavuk ciğeri. Bunlardan güzel bir Arnavut ciğeri yapacağım şöyle. Hani ondan sonra dur bir bak, parfümümü kıracağım şimdi, dur. Sonra şöyle tavukçuma girdim. Ya şöyle piliç bu arkadaşlar. Kavurmalık piliç.
Ben şu üstünü çıkartayım.
Şeyi de güzel oluyor. Yahnisi de güzel oldu geçen. Şöyle 2 tane var içinde. 2 tane aldım bunu. O her zaman aldığım yerde. Ondan sonra neler almışım başka göstereyim bakalım size ben. Bunda ne varmış? Dur bir çıkıyor ya. Ha, sucuk. Şöyle sucuk aldım arkadaşlar. Kasap sucuğu Osman Kasap'tan. Baya et türü çok aldık biz bugün. Şöyle 1 kiloya yakın nohut aldım arkadaşlar. Şöyle nohutumu aldım. Ondan sonra yine Osman Kasap'tan köy tavuğu aldım arkadaşlar. Şu bayağı büyük köy tavuğu aldım böyle. Ondan sonra burada ne varmış? Ha. Burada da şöyle soğan arkadaşlar. Evde de var da hemen 3-5 de koyduruverdim öyle. Kahvem bitmişti. Kahve aldım böyle. Ondan sonra Yelda'ya atıştırmalık çocuklara şöyle kek türü atıştırmalıklar, çikolatalar falan aldım şöyle. Bu poşeti hiç ellemeyeyim burada. Burada ne varmış? Ha. Burada da değişik tarhana aldım arkadaşlar. Şeye gittim. Kabak çekirdeği aldığım yerde çektim herhalde bildiğim kadarıyla. Hayır. Pamuk elleme. Ondan sonra oradan şey aldım. Dur bakalım. Açamadım. Kuymak mı kuymak mı neyse Hüseyin şunu aldı. Şekere iyi geliyormuş. Şekeri yüksek olanlara iyi geliyormuş. Şöyle kabak çekirdeği aldım arkadaşlar bir paket. Ama bu da tarhana arkadaşlar. Şöyle. Böyle böyle tarhana. Bakalım ben bunu deneyeceğim. Çok güzelmiş lafta. Dene abla dedi. Beğenirsen öyle aldı. Hediye verdi bunu bu kadar. Bir tarhana çorbalık. Bilmiyorum şimdi pişirsem mi nasıl yapsam bir Malatya taranasıymış.
Nasıl pişeceğini de bilmiyorum. Böyle yani aldıklarımız bizim bugün çarşıdan eşimle beraber bu kadar. İnşallah arkadaşlar hepimize Rabbim alma gücü versin. Hiç kimseyi kimsenin sofrasına muhtaç etmesin. Bugün hiç video gelmedi size. Bu videoyu şimdi hemen atacağım. Sizleri ben çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Bu kandil mesajımız da olsun. Yani kandil şeyimiz olsun bu video. Akşama inşallah yine bir helva kavurayım diyorum böyle güzel. Bir kokutayım evin için şöyle ölmüşlerimize. Bir de arkasından bir Yasin okuyalım. Ondan sonra dualarımız kabul olsun. Hepimizin ettiği dualar hayırlı mübarek gün yüzü hürmetine dualarımız kabul olsun inşallah. Pamuk durmuyor, hemen kaldırayım ben. Hayırlı kandiller hepinize arkadaşlar. Ceren'im seni de buradan öpüyorum. Allah'a emanet ol. Çok teşekkür ediyorum canım benim. Çok teşekkür ediyorum. Ay kaç oradan yavrum. Pamuk hayır. Kaç oradan. Pamuk durmuyor. Pamuk. Hoşça kalın.